One Piece kadar uzun süren bir işten bunca yıl sonra dahi neden hala daha bıkmadığımızı hiç düşündünüz mü? Neredeyse yirmi sekiz yıldır aynı karakterleri hiç sıkılmadan izleyebiliyoruz. Yıllar geçiyor, çizimler ve animasyonlar değişiyor. Hatta animenin ratio'su bile değişti. One Piece ilk çıktığında hayatımızda dörde üç diye bir format vardı. Hikayeler de büyüdü. Dünya içerisinde önemsiz sayılabilecek yerlerden tayfa artık elit sayılabilecek bir grubun içerisine dahil oldu. Dünyada bu kadar şeyin değişmiş olmasına rağmen tayfa aynı kalıp ilgi çekici olmayı hala daha nasıl başarıyor? Bu ilgi çekiciliğin arkasında iyi yazılmış birkaç dövüş, karakterler ya da hikayeden daha önemli bir şey var. O da anlatı yapısı ya da dünya literatüründeki adıyla strüktür narratif. Öncelikle şunu bir netleştirelim. Narratif denilen şey hikaye değildir. Kısaca hikaye ne olduğuyken narratif ise nasıl anlatıldığıdır. Bu yüzden anlatı yapısı hiçbir zaman tek bir şeyden oluşmaz. Bir sürü farklı kalıbın, tekniğin, arketipin nasıl işlendiklerinin birleşimiyle ortaya çıkar. Bana göre bizim hasır şapkalardan sıkılmamamızın en büyük sebebi kendi işlerindeki dinamiklerin çok iyi ayarlanıyor oluşu. Ayarlanıyor dememin sebebi bu iş dinamiğinde değişken ve dinamik olması. Fakat bu dengenin mucidi Eiichiro Oda değil. Hatta bu dengeye daha önceden verilmiş bir isim dahi var. Five Man Band deniyor buna. Türkçe'ye beşli grup olarak çevrilse bile benim tercih ettiğim versiyonu Beşli Çete. Beşli Çete bir trop, yani anlatı kalıbıdır. Ve bu kalıbın hasır şapkaları dinamik ve değişken bir şekilde uygulanmış olması bence hasır şapkaların hala daha ilgi çekici olmasının en büyük sebebi. Peki nedir bu beşli çete? Beşli çete anlatı içerisindeki bazı fonksiyonların farklı karakterlere dağıtılmasına dayalı bir kalıptır. Bu kalıp hikayedeki rol dağılımıyla tüketicinin ekip içerisindeki karakterlerin dinamiğini ve kendilerini çok daha rahat bir şekilde tespit edebilmesini sağlar ve yapısı gereği ekip içerisinde bir dengede oluşmasını sağlar. seksenlerde tamamen popülerleşmiştir. Ve bu dönemdeki en büyük örneği ise Japon dizisi olan Super Sentai'nin adaptasyonu olarak çıkan Power Rangers. Fakat ne yazık ki ben hiçbir zaman bir Power Rangers izleyicisi olamadım. Ara sıra gördüğümü hatırlıyorum ama hiçbir bölümünü baştan sona izlememiş olabilirim. Ama Five Man Band gibi bir troptan bahsederken Power Rangers'ı anmamak da olmazdı. Bahsi geçen bu beş rol sırasıyla lider, Lancer, Smart Guy, Big Guy ve Heart veyahut da Chick. One Piece özelinde bu roller karakterler için değişken bir yapıya sahip. Çoğu birden fazla rolün özelliklerini taşıyor ve arktan arka karakterleri apayrı rollerde görebiliyoruz. Zaten bu değişkenliğe izin vermesi de kalıpları kalıp yapan şey. Troplar hikayenin nasıl bir yolda ilerleyeceğini gösteren şeritler gibidir. Onlar bir yapı sunar. Varlıkları ya da yoklukları kalitenin doğrudan bir göstergesi değildir. Bu yapının nasıl kullanıldığı ortaya çıkan ürünün kalitesini belirler. Üstüne düşünülmüş, ince ince dokunmuş bir eserde kimseyi rahatsız etmez. Hatta çoğu zaman tüketici farkına bile varmadan, varsa bile umursamadan içine çekilir hikayenin. Ama aynı yapılar özen gösterilmeden olduğu gibi kullanıldığında izleyiciyi dışına itebilir. İşte tam olarak da bu şekilde kalıplar klişeleşir. Hatta bütün klişeler bir zamanlar tutmuş kalıplardır. Ancak zamanla fazlaca tekrar ettikleri için izleyici üzerindeki etkisini kaybetmiş, hatta negatif bir etki oluşturur hale gelmişlerdir. Yani her klişe bir troptur ama her trop bir klişe değildir. Mesela seçilmiş kişi tropunda sıradan bir insanın kaderinde büyük bir görev vardır. Harry Potter, Matrix, hatta Lord of the Bile buna örnek olarak gösterebiliriz. Ama ilerleyen zamanda bütün seçilmiş kişiler evlatlık gittikleri ailelerin merdiven boşluğunda yaşamaya başlarlarsa bu kalıp klişeye dönüşmüş olur. Bu bağlamda klişeler kalıpların daraltılmış halidir ve genelde izleyici tarafından fark edilirler. Çünkü yazar hızlı bir tanıdıklık yaratmak ister fakat izleyiciler bunu onlarca hatta yüzlerce defa görüp bıkmış olabilirler. Kısaca izlediğimiz veyahut da okuduğumuz eserler sadece hikayeleriyle değil, tekrarlanan anlatı kalıplarının nasıl kullanıldığıyla da şekillenir. Bir hikaye ne kadar özgün ve ilgi çekici olursa olsun sağlam bir iskelete sahip olmadığı sürece çalışmaz. Hem tüketici hem üretici tarafında yeni yeni başlayan insanlar bu kalıpların kullanılmasının zorunlu bir şeymiş gibi düşünebilir. Ama hiçbir yazar bunları kullanmak zorunda değildir. Bunlar yazarların işlerini kolaylaştırmak ve karmaşık sonuçlar elde etmemelerini sağlamak için kullanılan kalıplardır. Ve şu kısmını da unutmamak lazım, bu kalıpların hepsi önce bir kişi tarafından yaratıldı, sonra başka insanlar tarafından takdir edilip tekrar edildi, en sonunda da kategorize edilip arşivlendi. Bu konuyla alakalı çok daha uzun konuşabilirdim ama sizi de çok darlamak istemem. O yüzden beşli çete kalıbı One Piece'te nasıl işleniyor ve nasıl dinamik bir yapıya sahip oluyor, hadi başlayalım. İlk rolle yani liderle başlayalım. Tayfamızın lideri doğal olarak Luffy. Ama Luffy hepimizin kafasında oturmuş, hatta klişeleşmiş sayılabileceğimiz lider kalıplarına tam olarak uymuyor. Buna rağmen o gerçek bir lider. Çünkü lider adından da anlaşılacağı gibi ekibin takip ettiği kişidir. Gidilecek yönü o belirler. Ve çoğu zaman grubun yapısındaki belirleyici unsur liderdir. Genel olarak hedefleri belirler ve çatışmalar onun etrafında şekillenir. Liderin ekibin en güçlüsü ya da en karizmatiği olmak gibi bir koşulu yoktur. Ama ekibin merkezinde olması ve gidilecek yönü belirlemesi gerekmektedir. Luffy bu kalıptaki liderlik özelliklerinin aslında tamamını karşılıyor. Ama yine de alıştığımız liderlerden farklı. Çünkü o planlı programlı hareket eden birisi değil. Hareketleri genelde sezgisel oluyor. Luffy karar alırken haritaya bakmaz, politik düşünmez, kendi çıkarlarını o kadar da gözetmez. Yine de liderlik pozisyonu için oldukça güçlü özellikleri var. Ahlaki olarak net, kararlı ve değerlerinden taviz vermeyen bir yapısı var. Ayrıca çok net bir amaca da sahip. O da korsan kralı olmak. Bunlar az evvel de bahsettiğim gibi liderlik için önemli özellikler. Luffy özgürlükçü bir adam. Herkesin kendi gibi özgür ve zorbalığa uğramadığı bir hayat yaşamasını hedefliyor. Ve bu hedefi için karşısına çıkamayacağı kimse ya da hiçbir şey yok. Özgürlükçü karakteri sayesinde liderliği otoriteye bağlı değil. Çevresindeki insanlar karakteri yüzünden ona bağlılık hissediyor ve ona doğru çekiliyorlar. Hasır şapkaların kendi içindeki hiyerarşisi alışılageldik gruplara göre çok daha yatay bir yapıya sahip. Ama zorunda kaldığında Luffy masaya yumruğunu vurmaktan ve zor kararlar almaktan çekinmiyor. Bu söylediklerimin her biri Luffy'nin farklı arklardaki liderliklerinden gördüğümüz şeyler. Bunları daha detaylı görmek isteyen varsa kanaldaki ark incelemelerine de bakabilirsiniz. Kendi kanalımda reklamını yapayım artık, o kadar olur. Lancer ekibin ikinci adamıdır. One Piece'te bu adam Zoro. Sanji sevenler kusura bakmasın ama yapacak bir şey yok. Lancer'lar liderlerine karşı bazı zıtlıklar gösterirler. Ama hikayedeki görevleri liderin eksikliklerini tamamlamak ve denge oluşturmaktır. Ek olarak genelde liderle çatışma halinde de olabilirler. Bu çatışma ufak tefek farklı bakış açıları sunmaktan otorite sorgulamaya kadar gidebilir. Fakat lider ve Lancer arasında illa böyle bir dinamik olmasına da gerek yoktur. Zıtlık göstermesi ve tamamlayıcı olması yeterlidir. Buradaki zıtlıktan kastım karakter özellikleri. Eğer ki lider çok sakin, planlı dingin bir adamsa Lancer daha vurdum duymaz, dikkatsiz veyahut da eğlenceli bir adam olabilir. Lider umursamaz, eğlenceli bir adamsa Lancer daha ciddi olmak durumundadır. Zoro tahmin edebileceğiniz gibi bunlardan ikincisi. Bir de kesin olmamakla beraber Lancer'lar genelde izleyicilerin favori karakteridir. Zoro ve Luffy birbirine pek çok konuda paralellik göstermektedir. Bu özelliklerin en öne çıkanı bana göre sadakatleri. Ama hatırı sayılır miktarda zıtlığa da sahipler. Luffy sezgiseldir, Zoro kontrollü. Luffy duygusal, Zoro ketum bir adamdır. Bu zıtlıklar sayesinde Zoro kendine sadece var olabileceği bir alan açmakla kalmıyor. Luffy'nin liderliği de Zoro'nun varlığı sayesinde daha da değerleniyor. Zoro, Lancer'ın bazı özelliklerinin aksine Luffy ile hiçbir zaman ciddi bir fikir ayrılığına düşmez. Yer yer ciddiyetle fikirlerini dile getirip sınır belirleyici rol oynasa bile Luffy'nin liderliğini hiçbir zaman sorgulamaz. Bu tarz çıkışları genelde kendinizi bir toparlayın anlamı taşır. Bundan sonraki rollerde işin rengi birazcık değişiyor. Çünkü Luffy dışında tayfa içerisindeki hiç kimsenin tek ve sabit bir rolü yok. Zaten bahsettiğim gibi çoğu karakter çoğu zaman birden fazla rolü üstleniyor. Sıradaki rolümüz olan Big Guy, Zoro ve Sanji arasında sürekli olarak bölüşülüyor. Hatta yeri geldiği zaman bir rekabet bile ortaya çıkıyor. Big Guy ekibin en güce dayalı üyesidir. İlla büyük ya da kaslı olmasına gerek olmadığı gibi ekibin en güçlüsü olmasına dahi gerek yoktur. Ama Big Guy'lar genelde gücüyle ön plana çıkmalı ve eylem odaklı olmak durumundadır. Bazen sessiz bir dev, bazen barbar, bazen de patavatsız ama sevimli bir tip olabilirler. Tayfada kas gücü olma rolü Zoro ve Sanji'ye kalıyor genelde. Ama bu rolün alışılageldik özellikleri ikisinde de tam olarak yok. Bu yüzden One Piece'te bir Big Guy eksikliği var denilebilir. Sanji'yi bu rolde görmemin sebebi hem tayfanın kas gücünde en başından beri önemli bir rol oynaması hem de tayfanın anneliğini yapıyor olması. Annelikten kastım sadece yemek pişirmesi değil, yeri geldiğinde tayfanın zayıf üyelerini de koruyan odur. Hatta bazen onlarla ilgilenmesi dahi gerekebilir. Ve tabii ki tayfayı besliyor da. Ama yine de iyi bir Big Guy örneği değildir. Big Guy'a daha iyi oturan bir örnek vermek gerekirse Kuroko no Basket'teki Murasakibara'ya bakabilirsiniz. Ki Mucize Neslin tamamı Beşli Çete'ye birebir şekilde oturan karakterlerdir. Neyse, gelelim Sanji'nin üstlendiği ikinci role. Smart Guy. Smart Guy zeki ya da akılcı adam olarak tanımlanabilir. Genelde ekibin stratejik beyni, planlısı veyahut da çözüm üreten karakteridir. İlla dahi olmasına gerek yoktur ama zekası, bilgisi veyahut da mantığıyla ön plana çıkması gerekmektedir. Yer yer Nami, Sanji ve Usopp akılcı adam rolünü üstleniyorlar. Çünkü bu üçünün de hem teorik hem pratik bilgileriyle hem de çözüm yetenekleriyle hikayeye katkı sağladığı alanlar var. Ama doğaları gereği bu karakterlerin her biri farklı yönleriyle akılcı adam rolünü oynuyor. Genelde Nami bu rolü üstleniyor fakat benim en yakıştırdığım karakter Sanji. O sahadaki zekası ve gözlem yeteneğiyle bu rolü üstleniyor. Sanji durumu okuma konusunda inanılmaz yetenekli bir adam. Ona hasır şapkalardaki en zeki karakter demek zor olsa bile kafası en hızlı çalışan karakter kesinlikle o. Çoğu zaman anlık bir sorun olduğunda Sanji durumu fark edip karar alıp aksiyona geçtikten sonra diğer üyeler durumu fark ediyor. Bu hem Water Seven'da hem de Egghead Arc'ında görebildiğimiz bir şey. Animede değiştirilen sahnelerden bir tanesiydi, hatırlayanlar vardır aranızda. Genel olarak bir plana ihtiyaç duyulduğunda planı yapan kişi ya Sanji'dir ya da plana çok önemli destek verir. Aksiyon dışındaki zamanlarda ekibin beyni olma görevi genelde Nami'ye kalıyor.
Nami bu rolü hem teknik bilgisiyle hem de hesap kitap işlerine bakmasıyla dolduruyor. Evvela Nami aşırı yetenekli bir rotacı. Tayfanın mali işlerinden de kendisi sorumlu. Gerçi o işe birazcık çöküyor. Akılcı yaklaşımları ve genelde insanlara karşı mesafeli olmaları yüzünden öyle olmasalar bile kibirliymiş gibi anlaşılabilirler. Bu yüzden yazarlar karakter özelliklerinden ödün vermeden bu rolü taşıyan karakterleri birazcık yumuşatmaya çalışırlar. Genel olarak bu karakterlere ya bir fiziksel engel ya da bu soğukluğu yumuşatacak garip bir huy eklenir. Nami'de böyle bir durum yok ama yine de kalıbın kendisinde olduğu için belirtmek istedim. Usopp bu role yaratıcılığı ve üreticiliğiyle giriyor. Kendi ürettiği araç ve silahlarla Franky gelene kadar geminin marangozluğunu yapmış olmasıyla bence bu rolü sonuna kadar hak ediyor. Hatta yalancılığıyla bile bu role girebilir. Çünkü akılcı karakterler çoğu zaman fiziksel olarak zayıf da olabilir. Usopp da bu rolün çalışmasının sebebi özgüveninin yalan olduğunu bilmemiz. Ama artık bu özgüvensizlik durumu izleyici de geri tepmeye de başladı. Heart, yani ekibin kalbi. İş dengeyi sağlayan, bir nevi ekibi bir arada tutan ve birbirlerine bağlayan bir yapısı vardır. İçeride bir tartışma çıkarsa yumuşatacak olan ve ekip dağılmaya kalkarsa birleştirecek olan kişi onlardır. Bu karakterler genelde empati yeteneği yüksek, duygusal olarak açık ve grup bağlarını en önemseyen kişilerdir. Savaş gücü açısından o kadar etkili olmayabilirler ama manevi açıdan ağırlıkları yüksektir. Ayrıca okuyucu ya da izleyicinin karakterlerle bağ kurabilmesini kolaylaştıran bir köprü görevi de görebilirler. Ama bu bizim tayfada genelde lider üzerinden dönüyor. One Piece'te Heart rolü hiçbir zaman tek bir karaktere sabit değil. Herkes yeri geldiğinde bu rolü oynayabilir. Ancak genelde Usopp ve Nami'ye kalıyor bu rol. Usopp doğal olarak kendini en çok ifade eden taraf. Bu ifadelerin çoğu genelde izleyiciye yapılıyor. Fakat sıklıkla tayfaya da ne hissettiğini söylüyor ya da aksini iddia ediyor ve tayfa doğrusunu anlıyor. Korkak ve zayıf bir karakter olması da onu tayfadaki en normal insan yapıyor aslında. Doğrudan izleyiciyle bağ kurma tarafında oldukça etkili bir karakter. Water Seven'da bu rolü kırmış olsa bile sonrasında kendini toparlayıp artık aktif bir parçası olmadığı grubun bir arada kalması için kendini yırtan bir karakter. O bu rolün bütün özelliklerini taşımamasına rağmen bana göre oldukça güzel bir kalp. Nami de bu role pek çok açıdan uyuyor. Duygularını ifade etmekten o da çok çekinen bir karakter değil. Tayfadaki herkesle çok kuvvetli bağlara sahip. Ayrıca kalbin esas görevi olan iç dengeleri sağlama ve tartışmaları yumuşatma görevi genelde Nami'ye kalıyor. Özellikle de Zoro ve Sanji birbirlerine girdiklerinde. Ayrıca okuyucu ve karakterler arasındaki bağa köprü olma görevine bakacak olursak One Piece hayranlarının çoğu için bu Arlong Park'ta yaşanmıştır. Yine de Nami bu rolü bilinçli olarak üstlenmemiştir, genel olarak üstüne kalmıştır da diyebiliriz. Sonuç olarak One Piece, Five Man Band kalıbının nasıl klişeleşmeden hikaye içerisinde uygulanabileceğinin ve değişen roller sayesinde uzun süre izlenmesine rağmen karakterlerin hala daha nasıl ilgi çekici kalabileceğinin sağlam bir örneği. Ayrıca Beşli Çete'de dediğim gibi beş kişiden oluşmak zorunda olmadığı için altıncı Ranger, mentor, maskot, teknisyen gibi bir sürü ek role de sahip. Bu videoda kalıbın temellerini görece daha kompleks bir örnek içerisinde anlatmak istediğim için bu ek rollere pek girmedim. Ama Beşli Çete içerisinde bu roller de önemli yerlere sahiptir. Bu videoların devamını gelmesini isterseniz ya da özellikle konuşmamı istediğiniz bir kalıp varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışırım. Onun dışında videoyu beğenmeyi, kanala abone olma işini es geçmeyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.